Yaptıkları bir türlü aklından çıkmayan, unutamadığın, belki de çok böyle enerjik bir ilişki yaşadığın o kişi yasak ilişki sonrasında ne halde diye soracağız kartlara. Belki evlisin, e, eşinin bir yasak ilişkisi olabilir. E, belki yasak ilişki içerisinde, içerisindesindir, uyumlanabilirsin. Kartlara enerjini yönlendir, o kişiyi düşün, yaşadıklarınızı, hatıralarınızı bir Katina açılımı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz ve takip etmeyi unutmuyoruz. Özel bakımlar olursa da D M'den ulaşabilirsiniz. En doğru kartları sizin adınıza çekmeye niyetleniyorum. Ve bu kişinin bu yasak ilişkisiyle durumu nedir? Sana yaşattıklarından sonra neler yaşamış o kişiyle? Bunları soracağımız bir açılım olacağız. Kart kendi kendine gitti. Şimdi bu kişiyi gördüğü yapı, yani bu aklını çelmiş, sanki yasak ilişkide bulunduğu kişi bir şekilde onu fiziğiyle belki de tensel temasla kandırmış gözüküyor. Ve geçmişten getirdiği üzüntülerini taşıyarak ona doğru gitmiş. Yani seni seviyor, seni üzdüğünün farkındaydı. Seni de sevdiği bir noktadayken onun cazibesine kapılmış olarak gözüküyor. Ve bunları bırakamadığı için, seni üzdüğü durumlar aklından bir türlü çıkmadığı için şu anki yasak ilişkisinde de çok umutlu ve mutlu olduğunu söyleyemeyiz. Burada bu kişinin güzel ve melankolik olduğunu düşünüyor kendi zihninde. Ona karşı çalıştırdığı enerji bu. Güzel buluyor ve melankolik buluyor. Yani kendisi de depresif bir enerjide bu insanın, aklınızdaki kişinin. Depresif olduğu için kendi gibi farklı bir depresif enerjiye çekimlenmiş. Belki de dertleşme enerjisine girmişler. Belki de beni bir tek o anlıyor, benim mutsuzluğumu bir tek o anlayabiliyor mantığıyla inanıp kandırılmış gözüküyor burada. Bu kişi aynı zamanda diyor ki birlikte olduğu kişi, e, yani yasak ilişkideki o kişi kendini acındırmak için sürekli ah vah diyen bir kişiymiş. Yani sizin e, aklınızdaki kişiyi kandırmak için sürekli acındıran, sürekli acılarla dolu olduğunu düşündüren, sürekli hayattan memnuniyetsiz olduğunu söyleyen, aynı aklınızdaki kişi gibi aslında benzer özellikleri var. Ona karşı bu enerjiyi çalıştırarak onu avucunun içine aldığını ve aynı zamanda tensel temaslarla da onun bağlanmasını beslediğini söylüyor burada. Bu kişi aynı zamanda biz evlenelim, çocuk yapalım ya da şunu yapalım, sen ondan ayrıl, bizim bir e, geleceğimiz olsun diye de zihnini yıkamış gözüküyor.
Bakalım devamında neler söylüyor. Birlikte olduğunuz, eskiden birlikte olduğunuz o aklınızdaki kişinin onun hasta olduğunu düşünmesi, belki de kayıplar yaşadığını düşünmesi onu hüsrana uğratmış ve bu yüzden ona bağlanmış. Lakin hiçbir zaman olaylar onların istediği gibi gitmeyecek diyor. Yakın vade içerisinde kendisi e, kara bulutlar ve kara haberler diyor. Onunla alakalı, bu birlikte olduğu kişiyle alakalı, yasak ilişkisiyle de alakalı hayırlı olmayan haberlerle karşılaşacak. Belki onun ailesi, belki onun çevresi tarafından birazcık cesareti kırılacak, birazcık huzuru bozulacak ve ölçüsüzlük söz konusu olacak diyor. Bu kişinin tavırlarını, davranışlarını, ona karşı yaklaşımlarını ölçüsüz bulabileceği bir konumu işaret ediyor. Ve bunların tartışmaları aslında başlamış. Yakın dönem içerisinde bunlar bu temalardan oluşan e, rahatsızlıklardan dolayı tartışmaya başlamış. Yasak ilişkide olduğu kişiden bir çocuk yapmış olabilir ya da çocuk yapmayı planlıyor olabilir. Kişi çok zeki, onu kendine çocukla ya da başka bir şeyle bağlamayı hedefliyor. Gerçekleşmiş olabilir hali hazırda ya da gerçekleşecek bir plan olarak gözüküyor. Çünkü kopma ve foyasının ortaya çıkmasının farkına varmış. Telaş çanları çalıyor onun için. Ve burada da aslında bunların bir gitgide birbirinden soğuyarak nötrleşeceği ve arada kalanın ya bu çocuk mevzusu olacağı ya da bu çocukla alakalı çocuk fikrinden dolayı bir şekilde bağlantılarının kopamayacağını söyleyebilirim. Aldınız, kabul ettiniz ve böyle de oldu. Özel bakımlar için ne yapıyorsunuz? D M'den ulaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bu videoları arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Unutmayın, belki ihtiyacı olan bir kişi vardır bu kolektif açılıma uyumlanması nedeniyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.